Ne var Handan?
Alo Berat, neredesin? Evde değilmişsin.
Duraktaydın da ondan.
Öyle mi? Çok enteresan. Çünkü az önce ben de oradaydım ama sen yoktun.
Şimdi çıktım. Allah Allah ya. Sen hesap mı soruyorsun bana? Ne var, ne istiyorsun?
Hiç. Öylesine aradım. İyi misin diye merak ettim.
Öyle mi? Hayret. İyiyim, merak etme. Şimdi kapatmam lazım.
Çok üzgünüm Berat'cığım. Ama bunu yapmak zorundayım.
Ben hemen yola çıkayım.
Berat. Sağ ol.
Berat, sağ ol. Bu iyiliğini asla unutmayacağız.
Her şeyi senin için yapıyorum Bahar. Her şeyi senin için yapıyorum.
İyi yolculuklar. Evraklar lütfen. Bagajı açabilir misiniz? Kapatabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar.
Uyudu.
Abla, Berat'tan ses çıkmadı. Bulamadım acaba parayı ya?
Arıyor. Alo Berat.
Alo, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, ne yapalım işte. Aynı bekliyoruz öyle. Sen ne yaptın?
Ben de yoldayım, geliyorum. Bahar, para tamam. İpotek işini hallettim.
Gerçekten mi?
Evet. Doktorla konuşabilirsiniz.
Berat, çok sağ ol. Senin sayende kurtulacak annem. Sağ ol.
Sen her şeye değersin Bahar. Her şeye değersin.
Bulmuş, bulmuş değil mi parayı?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ne oluyor ya? İyi haber mi?
Yani ben az önce annemin yanından çıktım. Böyle kendini iyi hissediyormuş. Ondan dolayı.
Yani uzun zaman sonra ilk defa böyle kendini iyi hissediyor da biz ondan mutlu olduk. Kurtulacak annem yani.
Kurtulacak tabii Baldız. Sen ne zannetmiştin? Ben hemşirenin istediklerini almaya gideceğim. Bir şey istiyor musunuz?
Yok sağ ol canım.
İyi, hemen dönerim.
Kemal.
Hı.
Paran var mı?
Saçmalama canım, var tabii.